Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? yedi bin yedi yüz kırk dört on altı puluk denemesi. Yani aslında denemeden kastım şu mısırın üst tarafı, normalde burası kanaldı. Sonradan bozduk bu kanalı damlama olduğu için. Buralara karpuz böyle o tür şeyler ekeceğiz. Ondan dolayı böyle puluk yapacağız ki e, rahatça ekebilelim. Böyle hemen puluğu bağladık. Ayarsız olabilir. Bu da bayağı bir ayarsız puluk. Aslında yer çok sert arkadaşlar. Lastikler de yok. Bekle. Bekle, ara kolu uzatayım. Bekle. Şimdi ara kol gördüğünüz gibi arka batmıyor arkadaşlar. Biraz orta kolu uzatalım. Aslında biraz daha yavaş git. Yeterlidir. Şimdi bakalım nasıl olacak. Yavaş gidince daha iyi oluyor. Dediğim gibi burası kanaldı. Öyle ondan dolayı sert yani, belki kaç yıldır burası salma, vahşi sulamayla sulandığı için poşetleri görüyorsunuz, torbaları sulama için. Puluk da dediğim gibi dörtte on altı, aynaları bayağı bir büyük. Normalde biz bunu T D yüz ona atıyoruz. Böyle yedi bin yedi yüz kırk öylesine attık. Dediğim gibi saat deneme yapmak. Ha, bütün tarlayı bununla yapmak zararlıdır traktöre. Şimdi öylesine yapıyoruz. Çok önemli değil. Lastikler de olmadığı için yere tutunamıyor ister istemez.
Masa buraya öyle damlama da sereriz. Yeri yumuşacık olur. Buralar biraz yumuşak arkadaşlar. Su burada patlamıştı. Çok güzel çekiyor mesela. Ama sert yerde ister istemez zorlanıyor. Bakın burası çok güzel tavlı. Traktörde kesilme yok yani. Mısır'ı da e, bugün suyuna başlayacağız. <clears throat> Üçüncü suyuna. Burası kuru, burası tavlı. Karışık. Bu kadar sert olduğunu bilseydim arkadaşlar bu yetmiş beşliği buraya yayardım bir yarım saat. Su altında kalırdı. Ee, en azından toprak hepsi böyle tavlı olurdu. Sürümü de güzel olurdu. Bir şey olmaz, o kadar da önemli değil. yedi bin yedi yüz kırk. Yani yüz on traktörleri bile zorlatan bir puluk arkadaşlar, size onu söyleyeyim.
Mısır da zaten bayağı bir boy oldu, oldu arkadaşlar. Yavaş yavaş otlanma oldu. Bu yıl adengo kullanmadık. Bakacağız hani biçime zamanı daha iyi anlarız. Puluğun kilosunu merak edenleri söyleyeyim. bin, bin elli kilo arkadaşlar. Yani bir ton yaklaşık. Bir tondan daha fazla yani. Bir kere daha giderse bayağı bir yer kaldırmış olur. Yeterli olur yani. Yani utanmasak arkadaşlar şaseleyeceğiz. Tek çeker traktör bu arada. O detayı atlamayalım.
Traktör de bayağı bir uzun olduğu için arkadaşlar kolay kolay ön kalkması yapmıyor. Direkt basıncı arka tekerlere uyguluyor. Oradan güç alıyor. Keşke bilseydim arkadaşlar böyle güzel sert olduğunu, sulardık çok daha güzel olurdu. Şartları zorluyoruz arkadaşlar. Garajda üç tane, dört tane, hatta hemen hemen hepsi çift çeker yani. Bir bu bir doksan beş tek çeker. yedi bin daha güçlü olduğunu düşürekten dört on altıyı buna attık. Maksat sizin için de güzel bir video çıksın arkadaşlar. Lastikler olmadığı için baya bir badana çalışıyor maalesef ki. Lastik olsaydı yere tutunurdu, bir de ince de lastik çok etkiliyor yani o. Bakın hemen badana düştü. Ama yine gidiyor bir süreden sonra. Biraz yere tutunduktan sonra yer sert olduğu için e, yerin üst zemini biraz yumuşak. Sert kısma geldikten sonra hemen e, gidiyor yani. Buğdaylardan sonra arkadaşlar toprak tablo olur büyük ihtimalle. dört on altıyı e, inşallah takacağım. Unutmasam tabi. Bununla böyle sürüm yapacağım bayağı bir. Çok güzel çekiyor yani, çekişini ben çok beğendim. Ee, bu kadar sert zeminde bile puluğu hareket ettiriyorsa yani, bir de öyle yumuşak buğday yerlerinde, yumuşak yerlerde düşünemiyorum bile zaten. Hidroliği de güzel kaldırıyor. Maviye mavi yakışır tabi. Puluk da ünlünün mavisi.
Videonun kapanışını yapalım. Büyük ihtimalle yeterlidir arkadaşlar. Şu an tam olarak ne yapacağını bilmediğim için videoyu kapatmak da istemiyorum. Bu videoyu hemen yayınlayacağım için edit, editle falan uğraşmak istemiyorum. Tek videoda paylaşacağım. Maksat hemen sizlere ulaşsın. Buradan devam edecek. Neyse, kapanışı şimdi yapmayalım. Belki güzel bir çekişme falan olur. Hani güzel bir video. Yeşil kısımda çimlerde badanaşa düşüyor.
Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Ben kapanışı yapayım, yeterlidir. Ee, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.